Ezgi ne yaptın kuşum? Sağ ol, iyiyim ben de, keyfim yerinde. Ömrümle hiç konuştun mu? Ne yapıyormuş? Nerelerdeymiş? Ne demek? Ne demek evleniyormuş? Düğün davetiyesi geziyor WhatsApp gruplarında. Ezgi, göstersene şu davetiyeyi bana bir atsana. Alo. Bak Ezgi, ben senin niyetini anlıyorum. Amacın Photoshop falan yapıp ömrümle benim aramı soğutmak, sözde evleniyormuş. Ben bunlara kanacak bir kız değilim. Büyük ihtimalle zaten şu an benim yanıma geliyordur. Seni dost bilen de kabahat. Neyse, yolun açık olsun. Yok yok, ömrüm beni bırakmaz. Ömrüm benimle evlenecek, öyle bir şey yok. Hayır hayır, beni seviyor. Beni seviyor. Beni seviyor, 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 deliler gibi seviyor. Ömrüm! Ömrüm! Ömrüm!
Yoksun gül kurusu akşamlarında, yoksun sen muhtaçken, yoksun yanım.
Ya ömrüm, neler neler dediler. Hele bu Ezgi var ya, yok neymiş sen başkasıyla evlenecekmişsin. Sen delirdin miler falan filan. Ne delirmesi ya? Çok mutlu bir hayatımız olacak. Ormanımın kralı, aşkım benim.
Geri dön ne olur, çıldıracağım.